Arkadaşlar, bu videomda da sizlere çok değişik bir lastik örneği göstermek istiyorum. Ben size göstermek için şu örneği yaptım. Şimdi bunun esprisi şurada, bakın ilmeği çıkartıyorum. Ve bu çift katlı lastik oluyor. Bakın arkadaşlar, ortadan ikiye ayrıldı. Bunu diyeceksiniz nerelerde kullanabilirim? İsterseniz bu şekilde hiç şişimizi çıkartmadan üstüne direkt ne öreceksek örebiliriz. Burada böyle tok, kalın bir lastik oluyor. Mesela kol ağızlarında, etek uçlarında yaptığımız bluzların, ceketlerin etek uçlarında şöyle kalın bir lastik oluyor. Ya da bunu ördüğümüz bluzların yaka temizlemelerinde klapı olarak bakın tek tek ilmekleri dikerek diktiğimiz bluzun yakasına şöyle araya sokup dikerek yaka temizlemesi, yeleklerde kol ağzı temizlemesi yapabiliriz. Ellediğimizde böyle fos fos güzel bir lastik. Şimdi bunun örümü şu şekilde arkadaşlar. Ben ilmek attım ve tersten başlıyorum. Örmeden aldım. İpimi arkaya attım. Bir tane düz ördüm. Düz ördüm. İpimi öne attım. Bir ilmek aldım ve tersi örmüyorum arkadaşlar. İpi tekrardan hemen arkaya attım. Düzleri örüyoruz, tersleri örmüyoruz. Bakın düz ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya attım. İlmeğimi sağdaki şişime geçirdim. İpi tekrar arkaya attım. Yani tersleri örmüyoruz. Düzü örüyoruz. İpimi öne aldım. İlmeğimi sağ şişime geçirdim. İpi tekrardan hemen arkaya attım ve düzü ördüm. İpimi öne aldım. İlmeğimi aldım. İpi arkaya attım. Ters örmeden düz örüyorum arkadaşlar. İpi öne aldım. Ters ilmeği örmüyorum. Hemen şişime geçirip ipi arkaya atıyorum. Düzü örüyorum. Ve de tersi gene örmeden aldım arkadaşlar. Yine Arka sırada da düzleri öreceğiz, tersleri örmeyeceğiz. Burada sıra sonuna ters gelmişti, örmedik. Ama o yüzden şimdi sıra başında normalde ilk ilmek örülmez ama şimdi öreceğiz. Şimdi ipimi öne aldım, ters ilmeği aldım, örmeden ipimi arkaya attım, düz ördüm. İpimi öne aldım, ters ilmeği aldım, ipimi böyle arkaya attım, düz ördüm. Şimdi ipimi gene öne alıyorum. Ters ilmeği sağdaki şişime geçirdim. İpimi arkaya atıyorum. Örmüyorum yani. Düzü örüyorum. Yani arkadaşlar düzler örülüyor. Tersler örülmüyor. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar devam edeceğiz. Ve şu şekilde lastik elde etmiş olacağız arkadaşlar. Bakın iki kat şişten çıkarttığımızda iki kat lastik oluyor. İsterseniz şişten çıkartmayıp direkt üstüne istediğimiz örgüyü yapabiliriz. Böyle kalın tok bir lastik çeşidi bu da.